2020-2021 Eğitim Öğretim Yılı 8. Sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Dersi 1. Ünite Kader İnancı. 1. Kader ve Kaza İnancı. Düşünelim. Günlük konuşmalarda kader ve kaza kavramları hangi anlamlarda kullanılmaktadır? Size göre kader ve kaza ne demektir? Arkadaşlarınızla tartışınız. Kader kelime olarak ölçü, miktar, bir şeyi belirli ölçüye göre yapmak, belirlemek, bir şeye hükmetmek, gücü yetmek gibi anlamlara gelir. Terim olarak kader, Allah'ın Celle Celaluhu ezelden ebede kadar olacak her şeyin zamanı, yeri ve özelliklerini sınırsız bilgisiyle takdir etmesi, yani belirlemesi demektir. Kaza kelime olarak emir, hüküm, belirtmek, yaratmak, karara bağlamak gibi anlamlara gelir. Terim olarak kaza, Allah'ın ezelde irade ve takdir ettiği her şeyi yeri ve zamanı gelince ezeldeki ilim, irade ve takdire uygun olarak yaratmasıdır. Kader bir işin planlanması, kaza ise bu planın gerçekleşmesidir. Önce kader, sonra kaza gelir. Kader, Allah'ın Celle Celaluhu ilim ve irade sıfatlarıyla, kaza ise kudret ve yaratma sıfatlarıyla ilgili bir kavramdır. Buna göre evrende meydana gelmiş ve gelecek her şey Allah'ın Celle Celaluhu ilmi, dilemesi, takdiri ve yaratmasıyla gerçekleşir. Kader ve kazaya iman etmek İslam dininin altı inanç esasından biridir. Kur'an-ı Kerim'de kader ve kazaya iman diğer iman esasları gibi açıkça ifade edilmemiştir. Ancak İslam bilginleri Kur'an'ın bütünlüğünden kader ve kazaya iman etmenin bir inanç esası olduğunu bildirmişlerdir. Çünkü kader ve kazaya iman Allah'ın Celle Celaluhu ilim, irade, kudret ve tekvin sıfatlarına inanmak anlamına gelir. Başka bir ifadeyle Allah'ın Celle Celaluhu bu sıfatlarına inanan kader ve kazaya da iman etmiş olur. Buna göre kader ve kazaya inanmak, hayır ve şer, iyi ve kötü, canlı ve cansız, acı ve tatlı ne varsa hepsinin Allah'ın Celle Celaluhu bilmesi, dilemesi, gücü, takdiri ve yaratması ile olduğuna, Allah'tan Celle Celaluhu başka yaratıcı bulunmadığına iman etmek demektir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde ise kader ve kazanın imanın inanç esaslarından kader ve kazanın imanın inanç esaslarından olduğu açıkça bildirilir. Hz. Ömer radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadiste Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendisine bana iman hakkında bilgi ver diyen Cebrail aleyhisselama şöyle cevap vermiştir. Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe iman etmendir. Aynı şekilde hayrı ve şerriyle kadere inanmandır. Bu hadise göre kader ve kazaya iman etmek İslam'daki altı inanç esasından biridir. Kur'an-ı Kerim ayetlerinde kader kavramı ölçü, ahenk, denge, düzen, yasa gibi anlamlarda kullanılır. Kur'an'ın bütünlüğü içerisinde değerlendirildiğinde kader, Allah'ın evrendeki her şeyi bir ölçü ve düzene göre yaratması ve yönetmesidir. Etkinlik. Kur'an-ı Kerim mealinden Yasin suresi 39, Hicr suresi 21 ve Mü'minun suresi 18. ayetlere bulunuz. Bu ayetlerde kader kelimesinin hangi anlamlarda kullanıldığını belirleyerek arkadaşlarınızla değerlendiriniz. 1. Allah Celle Celaluhu her şeyi bir ölçüye göre yaratmıştır. Düşünelim. Bir şeyin ölçülü olması ne demektir? Sizce terzi elbiseyi dikmeden önce niçin müşterisinin ölçüsünü almak zorundadır? Arkadaşlarınızla tartışınız. Evren, yaşadığımız dünya da dahil gök cisimlerinin tamamını içine alır. Evrendeki her şey bir ölçü ve düzen içinde yaratılmıştır. Evrende gelişigüzel hiçbir şey yoktur. Her varlık belli bir plan ve ölçü içinde yaratılmıştır. Örneğin bütün cisimler birbirlerini bir kuvvetle çeker. Cismin kütlesi ne kadar büyükse çekim kuvveti de o kadar büyük olur. Cisimler arasındaki uzaklık arttıkça çekim kuvveti aralarındaki uzaklığın karesi kadar azalır. Güneş bu kuvvetle gezegenleri kendine doğru çeker ve onların yörüngelerinde kalmalarını sağlar. Eğer güneşin çekim kuvveti olmasaydı evrendeki bütün gök cisimleri yörüngelerinden çıkarak uzayın derinliklerinde kaybolurdu. Gezegenler yörüngelerinden biraz sapsa birbirlerine çarparak parçalanırlardı ve evrenin dengesi bozulurdu. Yine dünyanın uydusu olan Ay, dünyaya yaklaşık 384 bin kilometre uzaklıktadır. Ay dünyaya bu mesafeden daha yakın olsaydı gelgit olayları daha etkili olurdu. Bu durumda canlılar zarar görürdü.
Gezegenlerde olduğu gibi içinde yaşadığımız dünyada da bir ölçü ve düzen vardır. Örneğin gece ve gündüz dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle oluşur. Dünya kendi ekseni etrafında belirli bir hızla dönmektedir. Bu dönüş hızı olması gerekenden daha düşük olsaydı gece ve gündüz süreleri daha uzun olurdu. Yine dünyanın çevresinde saran atmosfer tabakası biraz daha ince olsaydı atmosferde yanarak parçalanan meteorlar büyük kütleler halinde dünyaya düşer ve zarar verebilirdi. Etkinlik. Ne olurdu? Yer çekimi olmasaydı, sürekli gece olsaydı, güneş olmasaydı ne olurdu? Arkadaşlarınızla tartışınız. Canlılar dünyasında da bir ölçü, ahenk ve denge vardır. Örneğin canlıların yaşayabilmesi için atmosfere, teneffüs edebilmek için ise oksijene ihtiyacı vardır. Canlılar yaşayabilmek için oksijen tüketir ve karbondioksit açığa çıkarırlar. Bitkiler ise besin üretmek için karbondioksit kullanarak oksijen üretir. Böylece atmosferde oksijen ve karbondioksit dengesi kurulur. Yine göl ve denizlerdeki tuz oranı suda yaşayan canlıların yaşamlarına uygun miktardadır. Eğer denizlerdeki tuz oranı şimdikinden daha az veya çok olsaydı hiçbir canlı yaşayamazdı. Canlılar dünyasında besin konusunda da bir denge olduğu görülür. Örneğin Afrika'da zürafa, zebra ve geyiklerin bir arada yaşadığı gözlemlenmiştir. Bu hayvanların hepsi aynı bitkilerle beslenmektedir. Her biri bitkinin değişik kısımlarını yemekte, yerden değişik yükseklikte beslenmektedir. Ortak kullanılan besin kaynağı sınırlı olduğu halde hepsi de bundan yararlanabilmektedir. Etkinlik. Resimden hareketle dünyadaki ölçü ve denge hakkında neler söyleyebilirsiniz? Arkadaşlarınızla değerlendiriniz. İnsan vücudu da belli bir denge içine yaratılmıştır. Dikkatle incelendiğinde insan vücudundaki her şeyin belli bir ölçü ve ahenk içinde olduğu görülür. Örneğin vücudumuzdaki bütün organlar simetrik olarak yaratılmıştır. Bir vücudun ortasından geçecek şekilde dikey bir çizgi çizildiğinde vücudun sol ve sağ tarafı neredeyse birbirinin aynı görüntüleridir. Bir insanın kol açıklığı mesafesi, yani kollarımızı yanlara doğru açtığımızda sol orta parmağımızdan sağ orta parmağımıza kadar olan uzaklık mesafesi aynıdır. Yine bir insanın el bileğinden dirseğine kadar olan mesafe o kişinin ayak boyuna eşittir.
Dişlerinizin dizilişinde, beyin yarımküremizde, böbrek ve akciğerlerimizde de bu simetri vardır. Örneğin bir insanın ince bağırsağı boyunun 4 katı kadardır. Kalbe yer açmak amacıyla sol akciğer sağ akciğerden daha küçüktür. Yine vücudumuzdaki su, kan, al yuvar ve ak yuvar oranı belli bir ölçü içerisindedir. Örneğin erişkin insan vücudunun %60'ı iyon ve diğer maddelerin sudaki çözeltilerinden oluşur. Bu sıvının 3'te 2'si hücre içerisinde, 3'te 1'i hücre dışında bulunur. Hücre dışı sıvı içinde bulunan iyonlar ve besinler hücrelerin canlılıklarını sürdürmek için gereklidir. Bunlar belli ölçüde bulundukları sürece hücreler canlılıklarını sürdürebilir. Evrende var olan her şey Allah Celle Celaluhu'nun yaratmasıyla olmuştur. Kur'an'da şöyle buyrulur. O her şeyin yaratıcısıdır. En'am suresi 102. ayet. Allah Celle Celaluhu yarattığı her şeyi de belli bir ölçüye göre yaratmıştır. Onun yaratmasında kusursuz bir planlama, ölçü, ahenk ve düzen vardır. Kur'an-ı Kerim'de her şeyin bir ölçü içinde yaratıldığı bir ayette şöyle bildirilir. Gerçekten biz her şeyi bir ölçü ve dengede yarattık. Bir başka ayette şöyle buyrulur. O her şeyi yaratmış ve yarattığı o şeyleri bir ölçüye göre takdir etmiştir. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de evrendeki her şeyin belli bir ölçü, ahenk ve düzen içinde yaratıldığını bildirir. Bir hadisinde konuyla ilgili şöyle buyurur. Her şey bir kadere, ölçü ve plana göredir. Kur'an-ı Kerim'de her şeyin bir ölçüye göre yaratıldığı ile ilgili pek çok örnek verilir. Örneğin gezegenler arasındaki ölçü ile ilgili şöyle buyrulur. O geceyi, gündüzü, güneşi ve ayı yaratandır. Her biri bir yörüngede yüzmektedirler. Konuyla ilgili bir başka ayette şöyle buyrulur. O Allah yedi göğü tabaka tabaka yaratandır. Rahman'ın yaratışında hiçbir uyumsuzluk göremezsin. Bir kere daha bak. Hiçbir çatlak ve düzensizlik görüyor musun? Kur'an'da biz gökten belli bir ölçüde su indirdik de faydalanmanız için onu yeryüzünde tuttuk ve yeri de yaydık. Ona sabit dağlar yerleştirdik ve orada ölçülü bir biçimde her şeyi bitirdik gibi ayetlerde de doğada bir ölçü ve dengenin olduğu bildirilir.
Kur'an'da evrendeki gibi vücudumuzda da bir ölçü ve denge olduğu vurgulanır. Bir ayette şöyle buyrulur. Seni yaratan, şekillendirip ölçülü yapan, dilediği bir biçimde seni oluşturan Allah'tır. Kur'an-ı Kerim'de evrendeki ölçü ve düzenin boş yere yaratılmadığı bildirilirken bu mükemmellikten ibret alarak bilinçlenmemiz gerektiği de vurgulanır. Bir ayette şöyle buyrulur. Şüphesiz gece ve gündüzün ard arda değişmesinde, Allah'ın göklerde ve yeryüzünde yarattığı şeylerde, Allah'a karşı gelmekten sakınan bir toplum için pek çok deliller vardır. Diğer taraftan Kur'an'da göğü yükseltti ve ölçüyü koydu, ölçüde haddi aşmayın buyrularak bu ölçünün bozulmaması gerektiği belirtilir. 2. Kader ve evrendeki yasalar. Kur'an-ı Kerim'de kader, evrendeki varlıkların üreme, yenilenme, yok olma ve benzeri durumlarını belirleyen yasalar anlamında kullanılır. Çünkü Allah Celle Celaluhu'nun her şeyi belli bir ölçüye göre yaratması ve yarattığı varlıkların hareketlerini düzenli bir şekilde devam ettirmesi evrende yasalar olduğunun göstergesidir. Evrende görülen mükemmel ve değişmez ilkelere evrenin yasaları denir. Evrenin yasaları, evreni yaratan ve yöneten Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu temel ilkelerdir. Kur'an-ı Kerim'de bu yasalar sünnetullah kavramıyla ifade edilir. Bu kavram Allah'ın Celle Celaluhu evren ve evrendeki canlı cansız tüm varlıklar ile ilgili koyduğu kurallar ve kanunlardır. Bunlar değişmez yasalardır. Evrendeki ölçü ve düzen bu yasalar sayesinde gerçekleşmekte ve sürmektedir. Evrenin yasaları sayesinde insanlar meydana gelen fiziksel, biyolojik ve toplumsal olayları anlamlandırabilmektedirler. Kur'an'da şöyle buyrulur. Sen Allah'ın kanununda, sünnetullah'ta hiçbir değişiklik bulamazsın. Sen Allah'ın kanununda hiçbir sapma bulamazsın. Evrenin yasaları fiziksel, biyolojik ve toplumsal olmak üzere 3 grupta incelenir. Fiziksel yasalar. Fiziksel yasalar madde ve enerjinin oluşumu, değişimi, hareketi ve maddeler arası ilişkilerle ilgili yasalardır. Bu yasalar cansız madde dünyasında geçerlidir. Bunlara doğa yasaları da denir. Fiziksel yasalar, bilimin evrendeki yasaları betimleme ve açıklama çabası sonucu deney ve gözleme dayanarak ortaya konmuştur. Sebep-sonuç ilişkisine dayanır. Evrensel, sürekli ve zorunludur. Örneğin her cisim dış bir kuvvet uygulanmadığı sürece hareket halinde ise bir doğru üzerindeki hareketini sürdürür. Duruyorsa bu durumunu korur.
İfadesi fiziksel bir yasayı ifade eder. Bu yasa gözlemlenebilir olgu ve durumlar arasındaki sebep-sonuç ilişkilerini gösterir. Fiziksel yasalar evrendeki düzen ve ölçünün daha iyi anlaşılmasını sağlar. Evrendeki fiziksel yasaları Allah Celle Celaluhu koymuştur. Bunlar Allah'ın Celle Celaluhu koyduğu ölçü ve dengeyi koruyan yasalardır. Evrenin dengeli bir işleyişi bu yasalara bağlıdır. Kur'an-ı Kerim'de ne güneş aya yetişebilir ne de gece gündüzü geçebilir. Her biri bir yörüngede yüzmektedir. Ve güneş ve ay bir hesaba göre hareket etmektedir gibi pek çok ayette fiziksel yasalara örnekler verilir ve bunların Allah'ın Celle Celaluhu varlığı ve birliğinin delilleri olduğu vurgulanır. Biyolojik yasalar. Biyolojik yasalar canlılar dünyasında geçerli olup canlıların oluşumu ve gelişimi ile ilgili yasalardır. Fotosentez, kan dolaşımı, soluk alıp verme biyolojik yasalardan bazılarıdır. Biyolojik yasalar da evrensel ve geneldir. Deney ve gözleme dayanır. Örneğin Mendel'in bağımsız çeşitler yasası şöyledir. Döllenmede iki cinsiyetin her birinden gelen tek faktörler birbirleriyle bağımsız ve rastgele birleşirler. Bu yasa tüm canlılar için geçerlidir ve dünyanın her yerinde herkes tarafından kabul edilmektedir. Biyolojik yasaları da Allah Celle Celaluhu koymuştur. O her varlığı uygun ortamda yaşayabilmesi için gerekli yaşamsal özelliklerle yaratmıştır. Örneğin insan solunum, dolaşım ve sindirimi gerçekleştirecek sistemlere sahiptir. Balıkların suda solunum yapabilecekleri solungaçları, kuşların uçabilecekleri kanatları vardır. Allah Celle Celaluhu her iklime uygun bitkiler de yaratmış ve bu bitkilere belirli özellikler vermiştir. Canlıların yaşamları bu biyolojik yasalara bağlıdır. Kur'an-ı Kerim'de rüzgarları da aşılayıcı olarak gönderip yukarıdan su indirerek sizi onunla suladık ve o Allah insanı alaktan, embriyodan yarattı gibi pek çok ayette biyolojik yasalara örnekler verilerek bu yasalar vurgulanmaktadır. Toplumsal yasalar. Toplumsal yasalar toplumsal alanda geçerli olan yasalardır. Bunlar toplumda huzuru ve barışı sağlamak, fertlerin mutlu ve güven içerisinde yaşamalarına ortam hazırlamak için konulmuş kurallardır. Kalıcı değer ve ilkelerdir.
Toplumsal yasalar toplumsal olaylar arasında var olan sebep-sonuç ilişkisini ifade eder. Örneğin dış etkenlerden uzak, dağ, çöl gibi yerlerde yaşayan topluluklarda toplumsal değişme ve gelişme daha yavaş olmaktadır ve adalet ve eşitliğin olmadığı toplumlarda barış hızla bozulur, kaos ortamı yaşanmaya başlanır ifadeleri toplumsal olgulara ilişkin yasalardan bazılarıdır. Toplumsal yasalar tarihte yaşanan olayların sebep-sonuç ilişkileri ortaya konularak belirlenmeye çalışılır. Kur'an-ı Kerim'de toplumsal yasalara işaret edilmektedir. Kur'an, insanları toplumsal yasalar üzerinde düşünmeye, bunların nasıl işlediğini bulmaya ve bunlara uygun davranmaya davet eder. Kur'an'da bildirilen toplumsal yasaların temel özelliği, toplumun özelliğinin korunması ve devamlılığının sağlanmasına yöneliktir. Toplumu oluşturan bireylerin can, mal, namus ve dinlerinin korunması bunlardandır. Onun için Kur'an'da ve Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde bunların korunması istenir. Yine Kur'an'da daha önceki toplumların kendilerini bir daha bir arada tutan temel değerleri kaybetmesiyle nasıl yok oldukları bildirilir. Örneğin Şuayb aleyhisselam peygamberin kavmi ölçü ve tartıda hile yaptığı için yok olmuştur. Onun için insanlardan bu gibi toplumların uğradıkları sonuçlardan ders almaları gerektiği belirtilir. Bir ayette şöyle buyurulur. Sizden önceki milletlerin başından nice olaylar gelip geçmiştir. Yeryüzünde gezin dolaşın da yalanlayanların sonunun nasıl olduğunu bir görün. Kur'an toplumların ömürlerinin kendi davranışlarına göre belirlendiğini toplumsal bir yasa olarak vurgular. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasaları bilmenin insana sağladığı pek çok yarar vardır. Evrenin yasalarını ne kadar keşfedebilirsek evrendeki düzeni de o ölçüde koruyabiliriz. Örneğin henüz depremin ne zaman olacağını kesin olarak bilme imkanına sahip olmamakla birlikte tespit edilen fay hatları sebebiyle nerelerde olma ihtimalinin olduğunu bilmekteyiz. Bu bilgi bize zemini sağlam olan yerlere depreme dayanıklı evler yapmamız gerektiği konusunda yol gösterir. Yine biyolojik yasaları bilmek ve onları dikkate alarak yaşamak insanın yaşam kalitesine büyük katkı sağlamaktadır. Daha sağlıklı ürünler elde etmek için hayvanların ıslahı, Kalıtım yolu ile geçecek hastalıklarla ilgili önceden önlem alınması gibi yararlar ilk akla gelenlerdir. İnsanın sağlıklı yaşaması açısından biyolojik yasaları bilmemiz önemlidir. Toplumsal yasaları bilmek, toplumun birlik ve bütünlüğünün sağlanması, barış ve huzurun egemen olması, ekonomik istikrarın sağlanması ve benzeri açılardan yararlar sağlar. Toplumsal yasalar, geçmişin unutulmasına, bugünün doğru anlaşılıp yaşanmasına ve geleceğin doğru planlanmasına katkı sağlar. Diğer taraftan bu yasalar Allah Celle Celaluhu'nun varlığını ve birliğinin delilleridir. Sonuç olarak Allah Celle Celaluhu evrendeki her varlığı belli bir yasaya göre yaratmıştır. Her olay bir kural ve ilke çerçevesinde gelişmektedir. Hiçbir şey tesadüfen gerçekleşmemektedir. Buna göre kader, Allah'ın Celle Celaluhu evreni bir ölçüye göre yaratması ve bu ölçünün devamı için yasalar koymasıdır. Etkinlik. Şüphesiz ki bir toplum kendi durumunu değiştirmedikçe Allah da onların durumunu değiştirmez. Ra'd suresi 11. ayet. Bu ayette Allah'ın Celle Celaluhu insana yüklediği toplumsal sorumluluk nedir? Arkadaşlarınızla tartışınız.